Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem güzelleşmek ve genç kalmak isteyenler için önerdiği mucizevi dua, yıllardır pek çok Müslüman tarafından gençlik ve sağlık sırrı olarak bilinmektedir. Bu dua sayesinde seksen yaşına gelse dahi yaşlanmayanlar olduğu anlatılır. Bir gün Ebu Katade radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin yanına gelerek genç ve dinç görünmek için dua etmesini istedi. Peygamber Efendimiz Ebu Katade'nin isteğini geri çevirmedi ve ona içten bir dua etti. Bu dua sayesinde Ebu Katade'nin hayatı köklü bir şekilde değişti. Yıllar geçtikçe yaşlanması beklenirken yetmiş yaşına geldiğinde bile on beş yaşında bir genç gibi diri ve enerjik görünüyordu. İşte o mucizevi dua. Eflehallahu veceke, Allahümme barik lehu fi şa'rihi ve beşerihi anlamı. Allah'ım onun yüzünü nurlandır, saçını ve tenini mübarek kıl. Bu dua sadece Ebu Katade'nin genç kalmasına vesile olmakla kalmamış, aynı zamanda pek çok Müslümanın gençlik sırrı olarak kabul edilmiştir. Ebu Katade yetmiş yaşında vefat ettiği vakit on beş yaşında bir genç gibi olduğu rivayet edilir ve Ebu Katade bu özelliğiyle meşhur olmuştur. Eğer bu duayı okursak Allah'ın rızasını kazanma yolunda bir adım atmış oluruz. Ve unutmayalım, hayrı yaymak, başkalarına da bu güzel duayı ulaştırmak büyük bir sevaba vesile olur. Bu yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım inşallah.